Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şu an yürüyoruz. Yürümemizin bir sebebi var. Genel olarak bizim bir rutinimiz aslında. Herkesi bilinçlendirmek, herkese örnek olmak için bu videoyu çekiyoruz. Çünkü bugün özel bir gün. Bugün dört Nisan Sokak Hayvanları Günü. Ee, genel olarak herkesin rutini haline getirmek istediğimiz bir örnek, e, bir şey sergilemek istiyoruz. Belki bazılarına örnek oluruz. Bazılarının hayatında bir rutin haline getirebileceğimiz bir şey yaparız diye bu videoyu çekiyoruz. Özellikle bugün. Ondan bu videoyu atmak istedik. Şimdi sokakta, sokaktaki sokak hayvanlarını arayıp onları besleyeceğiz. E, apartmanlarınızın önüne bir yemek kap koyabilirsiniz. Bir de bir su kabı koyabilirsiniz. Bunları size hayatınızdan bir şey eksiltmez. Daha çok hatta vicdanınızı daha temiz tutar yani. <laughs> Geceleri daha rahat uyursunuz. Böyle bir şey diyebilirim size. Ondan bu davranışı rutin haline getirebilirseniz herkes için daha iyi olur. Aferin. Köpekler e, avlanma şeyleri yoktur. Veyahut da kışın genelde enerjilerini fazla tükettikleri için genelde aç oluyorlar. Çöplerden yemeleri yerine siz hani kasaplarda kullanılmayan etler oluyor, kullanılmayan kemikler oluyor. on T L'ye bayağı bir alabiliyorsunuz. Bu şekilde on T L ne sizi azaltır ne de yükseltir. Hani bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Hem onlara bir parça verdiğinizde direkt sizin öyle bir dostunuz oluyor ki her zaman peşinizde oluyorlar. Mesela bir mahallede yapın, kendi mahallenizde yapın. Durmadan peşinizde e, çıkarsız bir korumanız oluyor. Korumanız gibi bir şey oluyor yani. Ya öyle bir dostlar ki bir ufak bir şeyde bile hemen sizin dostunuz oluyor. Yani yardım edin.
Ne? Yetmedi mi sana? Ha? Gel.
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 Yok.
Aferin.
Öyle peşinizden ayrılmazlar işte. Paşa, bu şekilde örnek olur muyuz sence? Ha? Ah. Ah.
Ne var bunun? Sen alsana. Şişkosun zaten. Sana küçük bir tane var kemiksiz. Bak bu kemiği şey yapar bence. Ha, aynen.
Ah. Kibar alıyor bir de.
Evet.
Ya burada önemli bir konu daha var. Hani böyle kendi mahallenizde, kendi semtinizde besleyebilirsiniz, tamam. Bir de hani bir yere e, gezmeye gidersiniz. Orada hiç beslenen hayvanlar olmaz. E, arabanızda bir hani on iki kiloluk bir mama bulundursanız oradaki sokak hayvanını kurtarabilirsiniz. Belki gittiğiniz yer hani orman, pikniğe gittiniz <laughs> veyahut da mangal yapmaya gittiniz. Eğer orada yanınızda, arabanızda bir mama olmazsanız sizin de içiniz parçalanacak. Çünkü biz yaşadık bunu, biliyoruz. Hatta mesela iki ay önce yaşamıştık. Arabamızda mama yoktu. İki aydır belki o köpeği düşünüyoruz ne oldu gibisinden. Yani arabanızda gittiğiniz yerlerde bulundurursanız arabanızda hem içiniz parçalanmaz hem de o sokak hayvanlarını kurtarmış olursunuz. Ve yerini, yerini, yerini belirlediğinizde her zaman ona gidip besleyebilirsiniz. Ah. Dur kız. Al. Aa, yedi bu da. Dur dur. Al. Kaçır onu. İyi akşamlar.
Bu acıkmış.
Hı.
Ah.
Şişko zaten.
Onlar da mutlu, biz de mutluyuz. Ha. Gel.
Sen de mi geldin?
Gel Zeytin. Ah. Bekle. Al. Onu ye. Onu ye onu. Al.
Yetti mi? Ne oldu?
Aferin sana. O nasıl bir duruş?
Ne oldu?
Al. Korktum lan.
Hadi devam edelim.
Gel. Al. Al. Gel. Al. Bayağı burada herhalde kötü davranıyorlar ki yemek vermeme rağmen kaçıyorlar. Hatta bir tane arkada var, o hiç gelmiyor bile. Şu diğerine. Gel.
Aferin sana, gel.
Gel. Al. Al.
Saçım yeter.
Al. Bunu al sen.
Hadi gidelim. Bak biz gidince geliyorlar ama. Büyük ihtimal burada biraz kötü davranıyorlar. Kötü davranmayın. Ah. Anam. Kedilerden biraz korkuyorum. Ah. Ee, sokak hayvanlarına hizmetimiz hızlı ve e, kalitelidir. Ee, hemen servisimiz gerçekleşir. Hepsine hızlı bir şekilde yetişebiliriz. Hiçbir sokak hayvanından şikayetimiz yoktur. Hizmetimiz on onluktur. <laughs> Hadi gidelim. Yine tutacağım. Gel. Al. Al.
Gel. Gel. Aferin sana.
Bekle. Bekle.
Bekle.
Al. Al.
Şşt, gel buraya gel.
Dur. Dur bekle.
Gel buraya.
Al. Bunu seversin. Değil mi? Bunu seversin. Biliyordum onu seveceğini. Onlarla muhabbet edin, çekinmeyin. İyi sır saklarlar. <laughs> Al bunu da seversin. Diğeri de öbür köşede yok ediyor ha.
<laughs> Evet, korkuyor gelmeye.
Havladı havladı. Keyifte. Deniz kenarında keyifte. Bunu da seversin büyük ihtimal. Al. Onu sevmediysen bunu sevebilirsin.